Uy, uy, uy.
La Turan yine mi ağlıyorsan ya?
Neydim? Unutamadım işte.
Bir eşek için bu kadar ağladın. Kendin harap edirsen ya.
Aklıma geldikçe üzülüyorum.
Bak şimdi kızmaya başlarım ha. Bir eşek için bu kadar ağladın. Geçen hafta karın öldü, bu kadar ağlamadın.
Geçen hafta karım öldüğünde herkes başın sağ olsun, seni yeniden evlendiririz dediler. Ben de onun için ağlamadım kardeş.
Ne?
Merhaba Cemal.
Merhaba Dursun.
Cemal, hayırdır? Çok durgun görüyorum seni. Bir derdin sıkıntın mı var?
Sorma ya, benim hanım hastalandı.
Oy, hanımın mı hastalandı? Geçmiş olsun. Bir doktora götürseydin onu bari.
Götürdüm, götürmez olur muyum?
Ne dedi doktor?
Benim hanım prostat olmuş.
Saçmalama ulan. Kadında hiç prostat olur mu?
Ben de öyle dedim. Kadın hiç prostat olur mu dedim. Tuttum kolundan başka bir doktora götürdüm.
O ne dedi?
O da öyle saçma saçma bir şeyle dedi.
Başka bir doktora götürseydin.
Götürdüm.
O doktor ne dedi?
O da öyle alakasız alakasız bir şeyle dedi.
Yani sen şimdi hanımını üç ayrı doktora götürdün. Üçü de farklı farklı şeyler dedi. Öyle mi?
Aynen öyle.
Allah Allah. Allah Allah. Ya bu üç doktorun birleştiği ortak bir nokta olmadı mı hiç?
Oldu, olmaz olur mu?
Hangi ortak noktada birleşti bu üç doktor?
Muayene ücretini peşin alma konusunda.
Nasıl?
Oy be ulan bu ulan bu nasıl ağrıdır ya? Oy.
Ulan Maho bu ne hal oğlum, ne oldu?
Ulan midem ağrıyor, doktora gidiyorum.
Çok, çok mu ağrıyor?
Oy. Valla misafirliğe gitmişim. Önüme ne kodularsa yemişim. Oy oy. O herhalde ondan ağrı.
Ulan oğlum bunun için doktora gitmene gerek yoktur ki.
Niye kilo?
Göz merhemi sür.
Mideme mi?
Yok ulan gözüne gözüne.
La da git lan, midem ağrı, gözüme niye sürüyor?
Ulan oğlum gözün sağlam olsaydı misafirliğe gittiğinde her önüne geleni yemezdin.
Oy.
Selamun aleyküm Dursun.
Oo, aleykümselam Temel. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne ola böyle erken erken düştün buraya?
Evde karıyla tartıştım biraz. Ben de kalktım geldim buraya. Sen niye bu kadar erkencisin?
Dursun, ben karıdan boşanacağım.
Ne dersin ula?
He.
Niye boşanıyorsun?
Benim karı artık gözüme çok çirkin görünmeye başladı.
Çirkin mi görünüyor?
He, çirkin, çirkin.
Allah Allah. Lan ne kadar çirkin görünüyor.
Vallahi en az senin kadar Dursun.
Nasıl?
Ula Hasan! Ula selam aleyküm.
Ve aleyküm selam Feyzo.
Ya sen nerelerdesin ya?
Ya buralardayım, bir yere gitmedim.
Ya artık sen kahveye de uğramırmışsın ha.
Ha bu aralar kahveye uğramayayım.
Ya geçen gün Selo'yla görüştük. Biraz sohbet ettik. Ya onunla artık tavla da oynamırmışsın.
Evet artık sen öyle tavla oynamayayım.
Ula niye ki, ne oldu?
Ya Feyzo kurban sen söyle. Pul çalan, zar tutan, her türlü hile yapan adamla sen tavla oynar mısın?
Ula oynamam tabii ha. Böyle adamlarla oyun mu oynanır? Bunu yapan hilebazdır ha.
İşte o hilebaz benim. Sen o yüzden benimle oynamayın.
Ve?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.